Ah! Ay Hüsnüm, kıyamam ben sana canım.
Ah. Oh. Hmm.
Oy.
Ciddi bir şey yok abi. Azıcık şişecek kafan ama buz falan hallederiz.
Oh. Heh.
İlaca gerek yok.
Hallederiz hallederiz tamam, eksik olma.
Sağ ol Yavuz'um, sağ ol, eksik olma.
Abi çayım içmeye gelin bir günde. Saymıyorum bunu.
Ay. Unutalım zaten bunu Yavuz. Hiç saymayalım. Hadi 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 işine hadi.
Görüşürüz abi. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bu çocuk olmasa biz ne yapacağız?
Ferda Hanım, eşiniz geldiğinden beri sizi sayıklıyor vallahi.
Aman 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 aman.
Sahi mi? Evet. Aa, ay kıyamam ben sana. Duydun mu kız Suat?
Duydum kız, duydum. Seviyor hayatım seni işte. Günahını aldın adamın.
Hı.
Kıyamam ben sana ya. Salak.
Şimdi ben kıyacağım o salağa. Ben kıyacağım şimdi ona.
Ay.
Hüsnü bak bak. Barışacak bunlar. Büyük sevaba girdin hayatım, büyük.
Ya böyle sevap mı olur ya? Şu halimize bak ya.
Ay dur, kapa kapa kapa. Olsun hayatım olsun. Allah beterinden saklasın.
Gitti kızım gitti. Cüzdan gitti, telefon gitti. Bu salağın arabası gitti.
Olsun. Canın sağ olsun.
Aman dünya malı dünyada kalır. Kocam lazım bana, kocam.
Duydun mu?
Ya bu var ya, bu, bu var ya bu, bu kafayı yedirtir adama ya.
Yok yok, bırak şimdi sen onları Hüsnü. Gözüne de senin biber gazı sıkmışlar ha.
Biber gazı değil kızım, bayıltıcı bir şey. Böyle sprey.
Öyle mi?
Onu yiyince düştüm zaten.
Nasıl bir şey o Hüsnü? Nasıl bayıltıyor yani? Ne var içinde? Uyuşturucu falan mı koymuşlar?
Ne varsa var kızım, sana ne ya? Tarifini alıp evde mi yapacaksın? Niye soruyorsun ki?
Ne bileyim Hüsnü, merak ettim işte.
Hadi gidelim, hadi gidelim evimize. Bugünlük bu kadar rezillik yeter hadi. Hadi.
Heh, hadi topla kızım kocanı, gidiyoruz hadi. Tamam.
Nerede benim pantolonum? Ya kızım evden bir şey getirseydin bari kızım ya. Böyle ırzıma geçmişler gibi dolaşıyorum ortada ben battaniyeyle ya.
Tövbe de Hüsnü. E yoktu bir şey, ne yapayım?
Ya bu ne bu bu?
Ben ne bileyim sen ne haldesin. Hadi gel gel.
Kalk gidiyoruz. Gittiler hadi Süleyman.